Selam herkese. Tanıtım videosundan sonra vakit kaybetmeden ilk videomu paylaşmak istedim. Evet, Ne Değildir kanalının soracağı ilk soru tabii ki İnstagram ne değildir olmalıydı ve öyle de oldu. İnstagram ne değildir'e geçecek olursak, öncelikle Instagram birinin hikayesinin tamamını bilmenin yolu değildir. Evet, yanlış duymadınız. Gün içinde elli story, üç reels paylaşan birinin bile hikayesi aslında nedir bilemeyiz. Yaptığı kahvaltıdan, içtiği smoothie'den, fit check'lerinden, squatlarından, ofis vloglarından, yurt dışı seyahatlerinden veya romantik date'lerinden her an haberdarızdır. Ama sabah sıcak yatağından kalkarken ettiği küfürlerden, karnı yeşil smoothie'lerle doymadığı için kamera arkasında tükettiği fast food'lardan, Zara'dan aldığı otuz dört beden elbiselere sığmak için yakalandığı yeme bozukluğundan veya her anlarını paylaşmak adına hiç ettiği romantik ilişkilerinden haberimiz bile yoktur. İkinci olarak Instagram'daki like sayıları sevgi ölçütü değildir. Paylaştığımız her posta takipçi sayımıza göre onlarca, yüzlerce, belki on binlerce like yağar. Postu paylaştıktan sonra gelen her bildirimi heyecanla açar, acaba kim beğendi diye beyin fırtınası yaparız. Ama o an hatırlamadığımız şey, fotoğrafımızı beğenen insanların büyük çoğunluğu bunu bize olan sevgisinden yapmaz. Güzel bir görsel görmüş ve beğenip geçmiştir sadece. Hele çoklu postları sola bile kaydırmaz çoğu. Bu insanların birçoğuyla yolda karşılaşsak selam bile vermeyiz, dürüst olalım. Ama fotoğrafımızı beğenince bizi seviyor diye düşünürüz. Bence çok ironik. Son olarak Instagram annelik okulu değildir. Instagram ile ilgili beni en rahatsız eden konu da bu. Mükemmel annelik filtresi. Hepimiz kendi annelerimizi düşünelim ama bunu yaparken dürüst olalım. Hangimizin annesi her an sevgi dolu, asla kızmayan, her şeyi oyuna dönüştürerek hiç yorulmadan bizi oyunlar oynatan bir anneydi? Ben cevaplayayım. Hiçbirimizin. Anneler çocuklar için kendini paralar, evet. Ama onlar da yorulur, onlar da üzülür, onlar da uykusuzluktan etkilenir, sinirlenir, kızar, biraz olsun dinlenmek için bebeklerini televizyonun karşısına öylece bırakabilirler. Hayır diyenler için üzülüyorum çünkü onlar realitenin farkında bile değiller. Instagram hikayesi bence kısaca böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Farkında kalın. Hoşça kalın.